Doğru Hamza'dan. Bakalım nasıl bir orta gelecek. Şimdi ortaladı. Penaltı noktasını aşan top. Gol pozisyonu var, offside. Top ağlara gidiyor ama ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor İbrahim Şahin. Ben mi offside'ım diye soruyor hakeme. İtiraz ettiği pozisyon, İbrahim Şahin topu ağlara göndermişti. Bu da bir başka açı. Rakip alanda bu kez Göztepe'li oyuncuların baskısı var. Baskı sonuç getirdi Ali Kuçik. Ali şut pozisyonu. Ali vurdu. Döndü Erkan'dan. Civar. Şimdi, şimdi topla buluşan Umut oldu ve Bucaspor adına bir şans olabilir. Mehmet Batdal. Sağ kanatta büyük boşluk oraya doğru. Cezaları içi tehlike var. Ortaya gol pozisyonu. Boşta kaldı. Dahmane vurdu ve gol oldu. Dahmane atıyor ve bir sıfır öne geçiyor Bucaspor. Büyük sevinç var. Bucasporlu oyuncular Cezayirli oyuncusuyla öne geçmenin mutluluğunu yaşıyor. Golün gelişimini izliyoruz. Mehmet'in pası orta ceza alanına. İlk anda Umut kafayı vuruyor. Top boşta kalıyor ve tamamlayan Dahmane oluyor. Bucaspor bir, Göztepe sıfır oldu şimdi durum. İbrahim Şahin'e doğru Luis Enrique karşıladı. İlk yarının son hata olacak sanıyorum bu. Mithat. İyi bir kontrol gelmeyince ikinci gol şansı şimdi Bucaspor adına. üçe bir yakalandılar. Cezalar içi Dahmane. Dahmane kontrolü kaybediyor. Dönen top. Civar şut şansı. Vurmadı. Açıyı buldu. Sol ayak pası. Mehmet Batdal kaleciden döndü. Bir vuruş daha dışarıya. Müthiş bir fırsattı ve ilk yarının son pozisyonu oldu. Bucaspor iki sıfırı yakalayabilirdi ama böylesine uygun bir durumu değerlendiremediler. Gerçekten ilk yarının sonlarında nefes kesen bir pozisyon. Savunmadaki büyük hata Göztepe savunmasında Bucaspor'a şansı getirdi. Mehmet ikinci yarı başladı. Zafer. Mehmet'e atmak istedi, olmadı. Tribünde Bucaspor taraftarı.
Okan, Zafer, Mehmet Batdal, Berkay. Solda bir boşluk var. Şimdi oraya doğru Umut'tan pas. Erkan. Üç arkadaşı içeride. Orta hazırlığı Mehmet'e doğru. Gol pozisyonu. Kaleci dönen top. Şut ve top ağlarda gol. Zafer attı, iki sıfır oldu. Dakika altmış iki. Bucaspor iki, Göztepe sıfır. Bu gol Bucaspor'u rahatlatan gol oluyor aynı zamanda. Ve şimdi de golün gelişimi. Erkan'ın ortası Mehmet Batdal için çok uygun bir durum. Kafa vuruşunu yaptı. Ferhat'tan dönen top ve yakın mesafeden Zafer, Kaptan Zafer topu böyle ağlara gönderdi değerli seyirciler. Erkan, Berkay, Erkan'a doğru yatarak müdahale ama Erkan ayakta kaldı. Erkan nefis hareketler yaptı ortasını, gol pozisyonu, direkt gol! Mükemmel gol Mehmet Batdal. yetmiş sekizinci dakika üç sıfır. Gerçekten hazırlanışı itibariyle son vuruşuyla son dönemin en güzel gollerinden birini izledik Buca Arena'da. Bucaspor üç, Göztepe sıfır oldu durum. İşte Berkay'ın pası. Sol kanadı bugün zaman zaman çok ama çok etkili kullandı Erkan. Çok iyi bir pas. Ve bu gole Mehmet Batdal'dan üç sıfır. Çok klas, çok şık bir vuruş Mehmet Batdal. Bu sezon resmi maçlarda yedinci golü oldu Mehmet Batdal'ın. Luis Enrique. Hakan Ceylan saatini kontrol etti ve maçı bitirdi. üç puan Bucaspor'un sevgili seyirciler. Bucaspor üç, Göztepe sıfır maçın sonucu.